Evet sayın izleyiciler, bugün yirmi üç Şubat iki bin on dört Pazar, e, Belen ilçemize bağlı eski Bakras, şimdi Ötençay köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Aliydin Tomak ile röportaj yapacağız. Bu Bakras, e, Bakras köyümüz e, Belen ilçemizin tarihi köylerinden bir tanesi. Buranın da tanıtımını Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi sayesinde dünyaya yapacağız. Evet Aliydin muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
İkinci dönem.
İkinci dönem muhtarsınız. E, bu on yılda efendim bu köyümüze ne hizmetler yaptınız? Öncelikle bunları anlatır mısınız? Halkımız bilsin efendim.
Köy konağı yaptırdık. İki katlı.
Evet.
Ee, üç tane su deposu yaptırdık.
Evet.
Üç tane kuyu vurdurduk.
Evet.
otuz bin metre parke taşı. Ee, spor, he, spor sahası yap, yapıldı.
Döşettiniz.
Voleybol, bas, e, futbol.
Evet.
E, köprü genişletilmesi oldu.
Evet.
İçme suyu şeyi, şebekesi merkez mahalleye.
Yenilendi.
Yani yirmi bin metre boru, üç bin metre açık arık, sulama arığı, kapalı arık.
Döşediniz.
Evet. Bunlar yapıldı. Köyümüz, köyümüz büyük olduğundan dolayı bazı şeyler yetersiz kaldı. Mesela bu bulunduğumuz yerin andiğin bir düzenlemesi olmadı yani.
Evet sayın izleyiciler, şu anda Andik gözünde röportaj yapıyoruz. Gördüğünüz gibi su kayanın içerisinden çıkıyor. Sayın izleyiciler, görülmeye değer bir doğa harikası bir köyümüz burası. Muhtarımız da iki dönem olmasına rağmen köyün temel ihtiyaçlarını yerine getirmiş. Biz de bu antik gözünün restorasyonunu ve mesire alanı olması için gazetemizin gücünü kullanarak elimizden gelen çabayı sarf edeceğimize buradan sizlere de söz veriyoruz. Bura çok gerçekten görülmeye değer doğa harikası bir yer. Kayanın içinden su gördüğünüz gibi e, kaynıyor. E, harika bir su. Bütün e, insanları buraya görmeye davet ediyorum. Öncelikle Hatay yöresini, Adana, Gaziantep, Mersin ve diğer illerimizdeki insanlarımızı da bu köyü ve Bakras Kalesi'ni, tarihi Bakras Kalesi'ni e, ziyaret etmelerini istiyorum. Her insanın da görmesi gereken tarihi bir e, köy olduğunu belirtiyoruz. Bakras e, köyümüz bin dokuz yüz seksen yılında ismi Ötençay olarak yenilendi ama bu yöre halkımız burayı yine Bakras köyü olarak biliyor. Biz de e, gazete, e, gazeteci olarak burayı Bakras köyü olarak biliyoruz. E, evet muhtarım, buranın e, düzenlemesini evvelallah inşallah yaptıracağız. Size de destek olacağız efendim. Burada onun sözünü verdik halka. E, otuz Mart seçimlerinde aday mısınız muhtarım?
Adayım, adayım.
Adaysınız. Karşınıza aday çıktı mı efendim?
Var bu sefer. Öbür sefer yoktu, bu sefer var.
Evet, çünkü Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi sayesinde muhtarlarımızın maaşı sekiz yüz yetmiş beş lira oldu sayın izleyiciler. Çünkü biz iki yılda her muhtarlara yapmış olduğumuz röportajlarda muhtarlara verilen aylık ödeneğin çok yetersiz olduğunu, araçların yakıtına dahi yetmediğini, muhtarlarımızın misafirlerin eksik olmadığını belirttik. En az asgari ücret seviyesine yükseltilmesini e, yazdık, çizdik ve yetkili Cumhurbaşkanı'ndan en alttaki kademedeki devlet yetkililerine de gazetemizi ulaştırdığımız için artı internette dünyanın en ücra köşesindeki Türk vatandaşlarımız da bu gazetemizi satır satır, sayfa sayfa okuma imkanları var. Buradan da her kişiye duyuruyoruz. Ondan dolayı şimdi bu seçimlerde her köyde üç dört aday, bazı yerlerde altı aday çıkmış. Mesela Payas'ta bir mahallede on sekiz aday çıkmış. Adaylar çoğaldı. Evet muhtarım, muhtarımız Alaeddin Bey, Alaeddin Bey çok çalışkan bir insan. E, muhtar e, iki dönemde köyü çok güzel hizmetler yapmış. E, iki dönem muhtar seçilip hiç hizmet yapmayan muhtarlarımıza da denk geldik biz. Onun için bu Ötençay köy halkının muhtarımızı desteklemesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Fazla bile.
Evet.
Evelallah fazla.
E, burada köy halkından, evet beyefendi sizi tanıyalım.
Abdülgani Kelleci.
Evet, muhtarımıza memnun muyuz efendim?
Bakras Köyü'nde. Evet memnunum abi.
Evet, destekliyoruz.
Allah razı olsun.
Doğru mu efendim?
Destekliyoruz abi.
Evet beyefendi sizi tanıyalım.
Şükrü Öner.
E, muhtarımızdan memnun muyuz efendim?
Memnunuz, destekliyoruz.
Destekliyoruz. Evet efendim.
Memnunuz, destekliyoruz. Bizim oraya elli sene, altmış yaşındayım ben, hiç yol görmemiş yere iki yüz metre istinat duvarı çekerek yol açıldı.
Yol açtırdı. Doğru mu efendim? Evet. Evet beyefendi siz?
Yusuf Esmer. Yusuf Esmer.
Yusuf Esmer. Muhtarımızdan memnun muyuz efendim?
Memnunum.
Evet, gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, e, e, köy halkımız da e, muhtarımızdan memnun.
Memnun olmasam zaten gelmem yanına.
Burada da yine bir su kaynağı çıkıyor. Çok güzel. Sayın izleyiciler, sizin de görmenizi istiyoruz. Kayanın içerisinden su akıyor. Doğa harikası bir yer. Kayaların olduğu har har ağacı ta olarak tabir edilen e, ağaçlarımız burada var ve e, çınar ağaçlarımız gördüğünüz gibi sadece buranın bir çevre düzenlemesi yapılması ve bir güzel işletmeciye devredilmesini istiyoruz.
Ilık olur.
Veyahut da muhtarımız da kendisi burayı e, köy adına işletme açabilir. O konuda da kendisine yardımcı olacağımızı belirtiyoruz. Evet muhtarım, köyümüzün eksik olan başka hizmetleri var mı efendim?
Vardır tabii ki şeyler bitmez, hizmet bitmez. İşte bir okul onarımı var. İki tane köprüye ihtiyacımız var.
Oradan da çıkar. Buralarda ha.
Evet.
Yani birkaç şeye daha ihtiyacımız var mesela.
Kışın yağmur fazla oldu. Şükrü abinin yanına oradan böyle.
Altyapı. Altyapımız yok.
Altyapı, evet, ben ona gelecektim efendim. Köy konağı yaptırmışız.
Altyapımız yok.
Altyapının biz e, tüm şehir yasasıyla burası mahalle olacak. Ötençay mahallesi olacak Belen'in. E, bura mahalleye dönüşen köylerimizin önceliğinin altyapıya verilmesini istiyoruz. Bazı belediye e, başkan adayları, mesela Adana'daydım dün, e, muhtarlara toplantı yaptı.
Evet.
Muhtarlara söz verdi.
Öncelikle köy konağı olmayan köylere köy konağı yapacağız dedi. Daha sonra altyapı yapacağız dedi. Biz de burada seçilecek olan belediye başkanlarına sesleniyoruz. Önceliğin altyapıya verilmesini istiyoruz. Doğru mu muhtarım?
Doğru.
Çünkü burası tarihi bir yer. Bütün hem yabancı hem yerli turistler, turistlerin gelen, ziyaret ettiği bir yer ama biz bunun daha da fazla kitlelere ulaşmasını istiyoruz. Doğa harikası bir e, kayanın içerisinden çıkan su kaynağı berrak arkadaşlar, çok berrak, harika bir e, gördüğünüz gibi e, su, doğa bir doğa doğa harikası bir yerimiz. Evet muhtarım. Bu köyün son köy muhtarısınız. otuz Mart'tan sonra burası mahalle oluyor. Ee, bu Bakras halkına, Ötençay halkına ne demek mesaj vermek istersiniz efendim?
Yani hizmet için yola devam etmek için çıktık. Yani köyümüze inşallah iyi hizmetler yapacağımıza inanıyorum. Bir de kaymakamlarıma mesela Ethem Acar kaymakamım.
Evet.
Ondan sonraki Mehmet Öz, bilhassa şimdi Osmaniye Vali Yardımcısı ve şimdiki kaymakamımız Abdülkadir, Abdül Ay, Abdül neydi?
Evet.
Abdülaziz Aydın.
Evet Aydın Bey'e.
Abdülaziz Bey'e çok teşekkür edeyim. Yani kaymakamlarım köyüm için çok çalıştılar, çok hizmet verdiler. İşte il encümenimiz Halil Polat, Enis Göçmen çok yardımcı oldular. Bütün müdürlerim köyümün için yardım ettiler yani. Hepsine teşekkür ediyoruz. Şey, yola devam diyeceğiz.
Evet.
Verirse millet varız, vermezse yokuz.
Evet.
Açıkçası bu yani.
Millet varsa varız, yoksa yokuz.
Verirse oyunu varız, yoksa köşemize çekileceğiz.
Bunu manşet olarak yazacağız. Ee, muhtarım. Ee, Evet, millete hizmet için var.
Millete hizmet için varız. Evet. Hizmet için varız köyde.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi bu muhtar arkadaşımızı canı gönülden destekliyoruz. Çünkü güzel hizmetler yapmış. Muhtar olarak seçilmesi halinde de eksik olan hizmetlerin yapılması için gazetemizin gücünü kullanacağına dair buradan söz veriyoruz. Ee, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz muhtarım.
Biz de teşekkür ederiz size. Sağ olun, var olun.